CHP Grup Başkan Vekilleri, en düşük emekli aylıklarının net asgari ücret düzeyine yükseltilmesini öngören bir kanun teklifi sunmuştur. CHP, bu konuda benzer bir öneriyi 2018 yılında da gündeme getirmişti. Teklifte, işçi emeklilerinin kamu emeklileri gibi toplu iş sözleşmelerinden faydalanabilmesi ve işçi, esnaf ve çiftçi emeklilerinin aylık ve gelir artışlarında milli gelir artışından pay alabilmesi de bulunmaktadır. En düşük emekli maaşı, taban olarak 10.000 Türk Lirası olarak belirlenmiştir. Bu bağlamda, özellikle Bağkur'dan emekli olan milyonlarca kişi en düşük seviyede emekli aylığı almaktadır. İYİ Parti Konya Milletvekili Fahrettin Yokuş, en düşük emekli maaşının asgari ücret seviyesine yükseltilmesi gerektiğini ifade etmiştir. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kabine toplantısı sonrasında emekli ve memur maaşlarına yönelik düzenlemeler yapmayı planladıklarını belirtmiştir. Erdoğan, çalışanlarımızın emeklilikle ilgili beklentilerini karşılayacak hazırlığı yakında tamamlıyoruz. Ülkemizin zenginliğini çalışanlar başta olmak üzere milletimizin her kesimine yansıtmakta kararlıyız. Memur ve emekli maaş artışlarını da bu yaklaşımla yapacağız, demiştir. Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün, yıllar içinde asgari ücret ve emekli maaşının hesaplanmasında yapılan değişikliklerin bu farkın ortaya çıkmasına neden olduğuna dikkat çekmiştir. Ergün, asgari ücretin dahi düşük olduğu bir ortamda milyonlarca emeklinin, asgari ücretin yaklaşık yarısı kadar bir gelirle geçinmek zorunda kaldığını belirterek, bu durumu düzeltmek için öncelikle emekli aylıklarına asgari ücret seviyesi ve artış oranı göz önüne alınarak zam yapılması, ardından 2000 yılından sonra emekli olanların aylıklarını artıracak bir intibak düzenlemesinin hayata geçirilmesi gerektiğini ifade etmiştir. Ancak medyada yer alan haberlere göre, hükümetin en düşük emekli maaşını asgari ücret seviyesine çıkarmayı düşünmediği, ancak en düşük emekli maaşının asgari ücrete endeksli olduğu bir plan üzerinde çalıştığı ifade edilmektedir. Bu bağlamda, emekli maaşları farklı seviyelerde, asgari ücretin belirli oranlarına göre belirlenecek ve her yıl bu oranlar doğrultusunda güncellenecektir. Ayrıca Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın, emekli maaşlarını enflasyona endeksli zamdan daha yüksek bir seviyeye çıkarmak için sosyal refah düzenlemesi üzerinde çalıştığı haber alınmaktadır. Bu şekilde, emekli maaşları çeşitli seviyelerde, asgari ücretin belirli oranlarına endekslenerek, her yıl bu doğrultuda güncellenecektir. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı, emekli maaşlarını enflasyona endeksli zamlardan daha yüksek bir seviyeye çıkarılması için sosyal refah düzenlemeleri üzerinde çalışmaktadır. Tüm Emekliler Eşgüdüm Kurulu önderliğinde bir araya gelen emekliler, taleplerini dile getirmiştir. Promosyon miktarının en üst düzeye çıkarılmasını ve her yıl düzenli olarak enflasyon oranında artırılmasını isteyen emekliler, Ocak ayının gelmesini beklemeden aylıklarında iyileştirmeler yapılmasını ve sendikal haklarının güvence altına alınmasını talep etmiştir. İstanbul Bakırköy'deki Tüm Emekliler Eşgüdüm Kurulu çatısı altında bir araya gelen emekliler, enflasyon karşısında eriyen emekli aylıkları ve promosyonlarla ilgili ortak bir basın açıklaması yapmıştır.
Basın açıklamasına, Bağımsız Emekliler Grubu, Bağımsız Emekliler Platformu, Birleşik Emekliler Platformu, Birlik Dayanışmacı Emekliler, Çağdaş Emekliler Grubu, Emekliler Birleşin Grubu, Emekliler Grubu, Emekliler Birleşiyor Platformu, EBP, Emekli Demokrat Öğretmenler Grubu, Emeklilerin Sesi Grubu, Emekliler Türkiye Meclisi, Tüm Emekliler Birleşim Platformu, Tüm Emekliler Dayanışma Ağı, TEDA, Türkiye Emekliler Platformu, TEP, Tüm Sivil Emekliler Derneği katılmıştır. Tüm Emekliler Eşgüdüm Kurulu Dönem Sözcüsü İsmail Tutoğlu, ortak basın açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Ülkemizin ekonomik gidişatındaki olumsuzluklar, işçi, memur ve esnaf emeklileri olarak yaşam koşullarımızı her geçen gün daha da zorlaştırıyor. Emeğiyle geçinen çalışanların ve biz emeklilerin yaşamı ve geleceği açısından büyük bir üzüntü ve kaygı duyuyoruz. Büyük bir inatla sürdürülen ve iktisat biliminin gerçeklerinden uzak bu ekonomik düzensizliğin yarattığı yüksek enflasyon ve hayat pahalılığı karşısında açlık sınırının altında kalan emeklilik maaşları, sayıları 15 milyonu aşan biz emekliler için yaşam artık bir işkenceye dönmüş bulunmaktadır. Tutoğlu, emekliler olarak hak ettikleri insanca yaşamın gerektirdiği koşulların çok gerisinde kaldıklarını kabul etmek zorunda olduklarını belirtti. Uzun yıllardır uygulanan üretimi, üreticiyi ve emeği dışlayan serbest piyasa ekonomisinin amacının, insana değil paraya değer veren bir düzen olduğunu ifade etti. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı'nın bankaların kazançlarını vurgulayan sözlerinin, bu ekonomi politikalarının sonuçlarını gözler önüne serdiğine dikkat çekti. Ayrıca, yıllık 600 milyar TL'yi aşan önemli kaynağının bankalar tarafından değerlendirilirken, emeklilere de adil bir şekilde pay verilmesi gerektiğini vurguladı. Bazı bankaların emekli maaşı alanlara promosyon ödemesi yapacaklarını açıkladığını belirterek, bu adımı atan bankalara teşekkür etti. Ancak, farklı bankaların uyguladığı promosyon miktarlarının farklılık gösterdiğini ifade etti. Son olarak, aşağıda belirtilen emekli grupları, sendikalar ve dernekler olarak, bankalardan ve ilgili kurumlardan aşağıdaki beklentilerini dile getirdi. Emeklilerin farklı bankaları dolaşarak promosyon alma sürecinden kurtarılmasını ve promosyon süresi ve miktarı konusunda ortak bir karara varılmasını talep ediyoruz. Promosyon miktarının maksimum düzeye çekilmesini ve her yıl enflasyon artışı kadar düzenli olarak artırılmasını istiyoruz. Bu taleplerimize olumlu yaklaşan bankaları destekleyeceğimizi ve üyelerimizi bu bankalara yönlendireceğimizi belirtiyoruz. Bu mesajımızı kamuoyu ve bankaların yönetimlerine iletiyoruz. Birlik Dayanışmacı Emekliler Sözcüsü Selim Dikel, basın açıklamasının ardından şu eklemelerde bulundu. Emeklilerin karşılaştığı sorunların temel nedenlerinden biri, emeklilerin örgütsüz olmalarıdır. Çalışma hayatındayken işçi ve memurlar toplu sözleşme ile belirlenen ücretlere sahipken, emekli olduktan sonra emekli maaşları siyasi iktidar tarafından tek taraflı olarak belirlenmektedir. Bu nedenle emekli sendikalarının yasallaşması gereklidir. İki temel talebimiz bulunmaktadır. İlk olarak, emekli maaşlarının halkın gerçekleştirdiği enflasyon oranına uygun olarak hemen güncellenmesi ve ek bir zam yapılması gerekmektedir. İkinci talebimiz ise, emeklilerin sendikal haklarının anayasal bir güvence altına alınmasıdır. Bu adım, sorunlarımıza temel bir çözüm getirecektir.
Bağımsız Emekliler Platformu adına konuşan Meliha Kaya, emeklilerin daha etkili bir şekilde örgütlenmesi ve haklarını savunması için çeşitli sosyal platformlarda bir araya gelerek Tüm Emekliler Birleşik Eşgüdüm Kurulu'nu kurduklarını açıkladı. Kaya, bu birlikteliğin ilk önceliklerinden birinin banka promosyonlarının daha adil ve eşit bir şekilde dağıtılması ve artırılması olduğunu ifade etti. Emeklilerin bankalar tarafından sunulan promosyonlardan daha fazla faydalanmaları gerektiğini belirterek, bu konuda bankalara çağrıda bulundu. Tüm Emekliler Dayanışma Ağı temsilcisi Tevfik Kızgınkaya, emeklilerin uzun yıllar boyunca ülke ve toplumlarına hizmet ettiğini ve şimdi dinlenme dönemine geldiklerini ancak birçok sıkıntıyla karşılaştıklarını ifade etti. Bu dönemde emeklilerin yaşam kalitelerinin artırılması gerektiğine vurgu yaparak, yöneticilerin emeklilerin taleplerini ve sorunlarını dikkate alarak daha iyi yaşam koşulları sağlamaları gerektiğini söyledi. CHP Sosyal Politikalardan Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Yüksel Taşkın, Emekliler Haftası kapsamında yaptığı açıklamada, Türkiye'de yaklaşık 15 milyon emekli ve hak sahibi olduğunu belirterek, emeklilerin yaşadığı sorunlara dikkat çekti. %70'inin asgari ücretin altında maaş aldığını ve bu durumun gençlerin ve çalışabilir yaşta olanların geleceği için endişe verici olduğunu vurgulayarak, CHP'nin emeklilerin sorunlarına yönelik 9 maddelik önerisini paylaştı. Emeklilerin yaşadığı zorlukların ve ekonomik sıkıntıların çözüme kavuşturulması, emeklilerin insanca bir yaşam sürdürebilmeleri için atılması gereken adımları belirtmektedir. Bu nedenle emeklilerin sorunlarına duyarlılık gösteren tüm kesimlerin işbirliği içinde çalışması büyük önem taşımaktadır. CHP Sosyal Politikalardan Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Yüksel Taşkın, emeklilerin karşılaştığı sorunlara yönelik çözüm önerilerini daha fazla detaylandırarak şu şekilde sıraladı. Adil bir intibak yasası çıkarılması, mevcut emeklilik sistemini gözden geçirerek, emeklilerin daha adil bir şekilde maaş almasını sağlamak amacıyla yeni bir intibak yasası çıkarılması önerilmektedir. Katsayı ve gösterge sisteminin düzenlenmesi, özellikle öğretmenler, hemşireler gibi belirli meslek gruplarında çalışanlara 3600 ek gösterge hakkı tanınarak, emeklilik koşullarının iyileştirilmesi öngörülmektedir. Muayene ve ilaç katılım paylarının ve fark ücretlerinin kaldırılması, emeklilerin sağlık hizmetlerine daha kolay erişim sağlamaları için muayene ve ilaç katılım paylarının kaldırılması, bu kesimin ekonomik yükünü hafifletecektir. 65 yaş üzerindeki yurttaşların kültür, sanat ve spor etkinliklerinden ücretsiz yararlanması, emeklilerin sosyal yaşama daha aktif katılımını teşvik etmek amacıyla 65 yaş üzeri vatandaşların kültür, sanat ve spor etkinliklerine ücretsiz olarak katılmasını sağlamak önerilmektedir. Sosyal tesislerin ve tatil olanaklarının artırılması, sosyal tesislerin eksik olduğu bölgelerde yeni tesislerin yapılması ve turizm sektörü işbirliğiyle uygun fiyatlarla emeklilere tatil imkanı sunulması hedeflenmektedir. Bu öneriler, emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmek ve ekonomik sıkıntılarını hafifletmek amacıyla CHP tarafından sunulan çözüm yollarını detaylandırmaktadır.